Hepinize günaydın arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Evet, sizler de herhalde ben on beş Kasım'da E K P S S sınava gidiyorum arkadaşlar. Ben çalışıyorum. Ben çok para kazanmam lazım. Evet arkadaşlar, bu yıldan her tarafından ama hiçbir şey ama eğer bir daha bu evde E K P S S sınavını çalışmazsanız, sınavından çalışmazsanız her gün siz de para kazanacaksınız arkadaşlar. Ben de para kazanıyorum. Arkadaşlar, eğer bundan sonra da her yıl yılda en az seksen beş milyon dolar tarafından bugün sizin konunuzu farklı doğrusu budur arkadaşlar. Eğer piyano çalmazsınız, org çalmazsınız, devam ederseniz yanında da bu rampadan bir tanesinden bomba gibi patlatmasına vereceğiz arkadaşlar. Size yanına da bir tane tablet de vereceğim ben. Tableti siz alırsınız. Lütfen abone kalmayı unutmayın. YouTube'da yorumlarınızı yazın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.